Ay çok beklettim mi?
Yok, yeni geldim ben de.
Kalp kalbe karşıymış valla. Ben de tam arayayım şunu, buluşalım da havadis alayım diyordum. Zır sen aradın.
Ne içiyorsun?
Kahve.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bir kahve lütfen.
Hemen geliyor.
Gözlük ne alaka şimdi? Yeni mi aldın? Ay çıkar Allah aşkına, yüzünü göreyim. Aa, ne oldu sana? Ağlamışsın. Ne oldu Nimet, söylesene.
Keşke sana güvenebilsem Enise. İçimi dökebilsem.
Ay Nimet korkutma beni, ne oldu?
Ben çok kötüyüm. Bildiğin gibi değil.
Anlat. Söz bende kalacak.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Nimet. Güven bana.
Aslında hiç kimseye güvenmiyorum hayatta. Kime elimi uzattıysam boş verildi Enise. Herkes benden bir şeyler aldı. Kimse bir şey vermedi. Ne sevgi, ne güven. İnsanlar çok bencil. Kimse beni ben olarak görmedi hayatta. Hep yedek kaldım. Birilerinin boşluğunu doldurdum. Ben hep birilerinin yanında oldum. Arkasında durdum. Benle güçlendiler. Güçlerini deneyip kendilerini ispat ettiler.
Dost acı söyler ama sen de fırsat verdin be anacığım. Şimdi doğruya doğru.
<laughs> Haklısın. Bu yüzden kızamıyorum kimseye. Biliyorum. Suç bende. Ben aptalım çünkü. Ben zayıfım. Kullandılar beni. Aşağıladılar.
Ağlama.
Ben kendimi kandırıyormuşum bugüne kadar. Dün gece... Dün gece Cemil çarptı gerçeği yüzüme.
Ne dedi?
Çok yalnızım Enise. Veysel'i çok özlüyorum.
Canım. Yapma, ağlama. Hor görme kendini böyle. Değerini bil. Gençsin, güzelsin, akıllı kadınsın. İşin gücün var. Çok şükür paran pulun var. Kendine güven ayol. Kimseden kimseye fayda yok şu hayatta. Bırak, metilik verme. Hı? Sana kötü enerji veren ne varsa çıkar at hayatından. İşine konsantre ol vallahi. Milletin arkasından ağlayacağına başarılarına gül eğlen. Ay bir tanemsin sen benim. Kıyamam ben sana. <laughs>